Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kış aylarında sıcacık, içimizi ısıtan şifa deposu zerdeçallı mercimek çorbası yapıyorum. Sizlere de bu çorbayı şiddetle tavsiye ediyorum. Çorbamız için gerekli malzemelerimiz 1,5 su bardağı kırmızı mercimek, küp küp doğranmış havuç ve patatesim var. Yemeklik doğradığım soğan, 2 diş sarımsak var. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, nane, pul biber, 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var. İlk önce tenceremize yağımızı alıyoruz ve eritiyoruz. İçerisine yemeklik doğramış olduğum soğan ve sarımsakları koyup kavuruyorum. Soğanlarım kavrulduktan sonra içerisine küp küp doğradığım patates ve havucu atıyorum. Güzelce kavuruyorum. Şimdi içerisine iyice yıkamış olduğum mercimeklerimi ilave ediyorum. Baharatlarımı da ilave ettim. Artık bütün malzemelerimi güzelce karıştırarak kavuruyorum. Çorba için su ölçüsü vermedim. Siz istediğiniz kıvamda çorbanıza su ekleyebilirsiniz. Ben çorbamda et suyu kullandım. Daha lezzetli olsun diye. Siz isterseniz normal içme suyu da kullanabilirsiniz. Ve artık kaynamasını bekliyoruz.
Çorbam artık pişti. Gördüğünüz gibi mercimeklerim ve içindeki sebzeler de pişti. Blender'dan geçirip artık servis yapacağım. Çorbam artık servise hazır. Ben üzerine tereyağında kızdırdığım kırmızı toz biberi ilave ettim. Sizler de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.